Evet değerli izleyenler, Beçin'de Beçin-Ören Karayolu istikametinde itfaiye ile servis aracının çarpışması sonucu kaza meydana geldi. Meydana gelen kaz- kazada ilk bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Se- servis aracı ile itfaiye aracı çarpışıyor. İtfaiye aracı yan yatmış durumda. Edindiğimiz bilgiye, bilgiye göre itfaiye aracının freninin patladığı söylendi. Freni patlayan itfaiye aracı servis aracıyla çarpışıyor ve şu an yaralılar yerlerde, e, gelen ambulanslarla hastaneye kaldırılıyorlar. İlk edindiğimiz bilgiye, bilgiye göre sekiz yaralı olduğu söylendi. E, ölü yok edindiğimiz bilgiye göre sadece sekiz yaralı bilgisi geldi. Milas'ın Beçin mahallesinde Beçin Ören yolu, Beçin Ören Karayolu'nda meydana gelen kazada iddiaya göre freni patlayan e, itfaiye kamyonuyla servis aracı çarpışıyor. Çarpışma sonrasında e, yaralılar yerlerde gördüğünüz gibi. sekiz yaralı olduğu söylendi. Olay yerinde tedavileri yapılan yaralılar ambulanslarla devlet hastanesine kaldırılıyor. Yaralıların yakınları da olay yerine gelmiş durumda. Servis aracı iddiaya göre freni patlayan bu itfaiye aracıyla çarpışıyor. İt, itfaiye aracı da yan yatmış durumda. Gördüğünüz gibi. Yaklaşık on beş dakika önce meydana gelen kazada Beçin Ören yolu karayolunda iddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu ile servis aracı, servis minibüsü çarpışıyor. İlk edindiğimiz bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Yaralılar bölgeye, olay yerine gelen ambulanslar ile hastaneye sevk ediliyor. Can kaybı yok. Şimdiye kadar öğrendiğimiz bilgiye göre sadece sekiz yaralı olduğu söylendi. Burada kaza yapan e, itfaiye ekibinin mesai arkadaşları da gelmiş durumda. Servis aracını görüyorsunuz. Ön motor kısmı tamamen gitmiş durumda. Burada da araçtan fırlayan koltuklar var. Yaralılar dışarıda sağlık ekiplerinin ilk müdahalesiyle olay yerinde tedavi ediliyor. İlk olay yerinde yapılan tedavinin ardından yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılıyor. Kaza yaklaşık on beş yirmi dakika önce Beçin Ören Karayolu'nda meydana geldi değerli izleyenler. Kalınal mahallesine giden yol ayrımında meydana gelen kazada iddiaya göre freni patlayan itfaiye ekibi, itfaiye kamyonu ile görmüş olduğunuz servis aracı çarpışıyor. Meydana gelen kazada ilk edindiğimiz bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Can kaybı yok. Yaralılar olay yerine sevk edilen yüz on iki sağlık ekiplerince ilk yapılan müdahalenin ardından ambulanslarla devlet hastanesine kaldırılıyor.
Ben kurtarıcı çağıracağım, ona göre kurtarıcı çağıracağım. Ya biliyorum, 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 biliyorum.
Evet.
Son yol, yolu açtı da. Ondan diyorum, kurtarıcı çağıracağım ben nereye götüreyim onu soruyorum.
Tamam bir, bir şey yap.
İtfaiye kamyonu da şurada devrilmiş durumda değerli izleyenler. Evet, yaralıların feryatlarını duyuyorsunuz.
Abi işte itfaiye geldi, hepsini sarık burada, bak burada.
Evet, burada şu an can, paz can pazarı yaşanıyor diyebiliriz. Yaralıların yakınları, itfaiye ekibinde bulunan çalışanların mesai arkadaşları da şu an olay yerinde. Yaralılara olay yerinde e, serum veriliyor. Yapılan ilk tedavinin ardından ilk ilk tedavinin ardından ambulanslarla devlet hastanesine sevk edilecekler. Bazıları ambulanslara alınmış durumda. İlk edindiğimiz bilgiye göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Şu an için can kaybı yok. Evet, şu anda trafikte durmuş durumda değerli izleyenler. Sağlık çalışanlarının gelmesi üzerine yol tamamen kapandı. Yaklaşık yirmi dakika önce Milas Ören Karayolu'nda meydana gelen kazada iddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu ile görmüş olduğunuz servis aracı çarpışıyor. Meydana gelen kazada ilk edindiğimiz bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Can kaybı yok. Yerde yatan yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından şu an ambulanslara alınıyor değerli izleyenler. Birazdan hastaneye doğru yola çıkacaklar. Şu an trafikte durmuş durumda. Trafik ilerlemiyor. Kaza e, Kalınal Mahallesi'ne gidilen yol ayrımında meydana geldi. Kazaya karışan itfaiye kamyonu da yan yatmış durumda değerli izleyenler.
Buna vurdu, bu tarafa geçti. Ama o kadar da hızlanılmaz ki oradan.
Evet, servis aracından çarpışmanın etkisiyle servis aracından dışarı fırlayan parçaları da görüyorsunuz. Evet, hem sağlık çalışanlarının hem emniyet güçlerinin işlerini zorlaştırmamak ve yaralıları çok yakından çekmemek adına fazla yaklaşamıyoruz. Evet, şu an yaralıların aileleri de olay yerine gelmiş durumda. Onlar da tabii korku ve panik içindeler. Kaza yaklaşık yarım saat önce Milas Ören Karayolu'nda Kalınağıl Kavşağı'nda meydana geldi değerli izleyenler. İddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu ile servis minibüsü çarpıştı. Çarpışma sonucunda edindiğimiz bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Can kaybı yok. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslar ile şu anda hastaneye kaldırılmak üzere yola çıkıyorlar. Trafik, trafik durmuş durumda şu an. Evet. Kazaya karışan itfaiye kamyonu da burada devrilmiş durumda. İddiaya göre bu itfaiye kamyonunun freni patladığı söylendi. Bazı yaralıların ilk müdahalesi servis aracı içinde, bazılarının bazı yaralılar şu an yerde yatmakta gördüğünüz gibi. sekiz yaralı olduğu söylendi ilk edindiğimiz bilgilere göre.
Orada yaralı vardı bir tane herhalde.
İlk geldiğimizde yerde yatan çok sayıda yaralı vardı. Onlar yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla devlet hastanesine kaldırıldı.
İtfaiye
Şu an bizim görebildiğim, benim görebildiğim üç yaralı, üç yaralının tedavisi devam ediyor. Evet, burada insanların da merak ederek olay yerine gelmesi hem sağlık çalışanlarının hem emniyet güçlerinin işini zorlaştırıyor aynı zamanda. Şu ana kadar can kaybı bilgisi yok değerli izleyenler. Sadece sekiz yaralı olduğu söylendi. Olay yerinde ilk tedavisi yapılan yaralılar şu an hastaneye kaldırıldı. Geriye kalan yaralıların olay yerinde tedavileri devam ediyor. Gördüğümüz kadarıyla tüm yaralıların bilinci açıktı. Benim gördüğüm kadarıyla tüm yaralıların bilinci açıktı. Can kaybı yok. Edindiğimiz bilgiye göre sadece sekiz yaralı olduğu söylendi. Ambulanslara alınan yaralılar sırasıyla hastaneye doğru yola çıkıyor. Trafik şu an hala kapalı. İki yönden de trafik durmuş durumda. Milas Ören Karayolu Kalınal, Kalınal Mahallesi'ne dönen yolda meydana gelen kazada iddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu ile servis minibüsü çarpışıyor değerli izleyenler. İtfaiye aracını görüyorsunuz. Burada yan yatmış durumda. Meydana gelen kazada ilk edindiğimiz bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Can kaybının olmadığı söylendi. Hem araç içinde hem de e, kazanın etkisiyle dışarıya savrulan yaralılar olay yerine yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırılıyor.
Hem yaralı vatandaşların yakınları, hem mesai arkadaşları, mahalle sakinleri ve yoldan geçen vatandaşların olayı merak ederek olay yerine gelmesi sağlık ekiplerinin de işlerini zorlaştırıyor. İddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu burada yan yatmış durumda. Milas Ören Karayolu'nun trafiği şu an tamamen durmuş durumda değerli izleyenler.
Bakma işte, bu, bu, bu boş, boş, boş kalabalık. Buradan bir ayrılsın arkadaşlar. Görevli arkadaşlara da engel oluyor. Lütfen bu arayı şurayı da bir açalım ya. Yani sedyenin ileride. Tamam, tamam da önce personeli, önce personeli bindirmemiz lazım. Tamam. Tamam.
Evet değerli izleyenler, son kez tekrar edecek olursak Milas Ören Karayolu'nda yaklaşık yarım saat önce meydana gelen kazada iddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu ile bir servis minibüsü çarpışıyor. Çarpışmanın sonucunda itfaiye kamyonu devrilmiş durumda.
Hastane ona göre doktor ayarlıyor.
İlk edindiğimiz bilgi, bilgilere göre sekiz yaralı olduğu söylendi. Can kaybı yok. Yaralılar olay yerine sevk edilen sağlık ekipleriyle yapılan ilk müdahalenin ardından hastanelere kaldırıldı. Şu an tahminimizce iki yaralı olay yerinde. Onlar da şu an tedavileri devam ediyor. Milas Ören karayolu trafiği tamamen kapanmış durumda. Evet, çarpışmanın şiddetiyle aracın ön motor kısmı tamamen dümdüz olmuş durumda. Evet, <clears throat> ambulanslar gelmeye devam ediyor.
Yok, yok, yok. İtfaiye Türk arabasıyla
Evet, kaza yapan minibüsü görüyorsunuz. Milas Ören Karayol'da tamamen trafiğe kapanmış durumda değerli izleyenler. Sağlık ekiplerinin daha rahat çalışabilmesi için iki taraftan da trafik durmuş durumda.
Abi şu motoru biraz alabilir misiniz ya?
Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar şu an ambulanslarla ambulanslara alınmaya devam ediyor.
Arkadaşlar bu motor kimin?
Ya bu motor kimin? İtfaiyeci arkadaşlar alıverin şu. Alıverin arkadaşlar.
Şu an hem kaza yapan kişilerin mesai arkadaşları hem mahalle sakinleri ve yolda trafikte durarak olay yerine gelen vatandaşların kalabalığını görüyorsunuz.
Bu motorlar kimin arkadaşlar, motorlar?
Bir koyuyor. İtfaiye arıza. Şu an Sabah yangın vardı. Sabah yangın vardı. Bu itfaiye üç kere arıza yapıyor orada.
Arkadaşlar bir boşaltın şurayı ya. Zorlaştırmayın ya.
Şey, servis
Herhalde böyle böyle böyle. Ya bu geliyordur ya gidiyordur bilmiyorum.
Arkadaşım ya sonra çek, neyi çekiyor ya? Ayrılın buradan, bir boşalt şurayı. Ya burayı boşalt.
Edindi, edindiğimiz bilgiye göre e, Kalınal Mahallesi istikametinden çıkan itfaiye kamyonu ile Milas Ören Karayolu karayolunda ilerleyen servis minibüsü çarpışıyor değerli izleyenler. İtfaiye kamyonunun freninin patladı, pat, pat, freninin patlandığı patladığı söylendi. Servis aracının Ören Milas mı, Milas Ören mi, hangi istikamette gitti şu an için bilinmiyor ama aracın Kalınal Mahallesi'nden, itfaiye aracının Kalınal Mahallesi'nden geldiğini öğrendik. İddiaya göre freni patlayan itfaiye kamyonu Kalınal yolundan direkt karşıya uçuyor ve gördüğünüz gibi yan yatıyor. Can kaybı yok. Sadece sekiz yaralı olduğu bilgisini aldık.
Servis aracından fırlayan parçaları da görüyorsunuz değerli izleyenler. İddiaya göre freni patlayan itfaiye aracı da buraya gelerek yan yatmış durumda. İtfaiye aracının şu karşı Kalınağıl yolundan gelerek Milas Ören Karayolu istikametinde veya Ören Milas Karayolu istikametinde seyreden minibüsün minibüsü önden çarptığı söylendi. Buradaki vatandaşların ifadelerine göre. Karşıdan gelen itfaiye aracı buraya geçerek yan yatıyor. Şu ana kadar can kaybı bilgisi yok değerli izleyenler. Sadece sekiz yaralı olduğu söylendi. Yaralıların birçoğu olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından hastane, hastaneye kaldırıldı. Geriye kalan yaralılar da ilk müdahalelerin tamamlanmasının ardından hastaneye kaldırılacak.
İtfaiye aracı. Ömer! Ömer! Ara nerede Ören? Ara dostum. Aşağı inmiş, son köy çağırmışlar.
Evet değerli izleyenler, son, son edindiğimiz bilgilerle bir kez daha tekrarlayalım. Buradaki vatandaşların ifadelerine göre Kalınağıl yolundan, iddiaya göre Kal, Kalınağıl yolundan freni patlayarak gelen itfaiye kamyonu Milas Ören Karayolu veya Ören Milas Karayolu istikametinde seyreden minibüse önden çarpıyor. Çarpışma sonucu itfaiye aracı karşıya geçerek yan yatmış durumda. İlk edindiğimiz bilgiye göre sekiz yaralı var. Can kaybı yok. Şimdilik bizden bu kadar. İyi günler.